Ah babacanım be. Nedir bizim bu kadınlardan çektiğimiz ha? Hı?
Ne oluyor lan? Neredeyiz biz be ya? Kızanlar!
Yanılmıyorsam öldük ve öteki dünyadayız arkadaşlar. Ortam çok benziyor.
Hayır! Ölmüş olamayız! Sabah kahvaltıda helvayla kaşar peynir çıkacaktı. Onu yemeden ölemeyiz.
Ula uzaktan komando, biz ha buraya eldik, sen hala helvayı düşünüyorsun.
Oha! Onu bırak da arkamızdan yesinler bari be ya.
Susun! Ey fani babacanlar!
Arıza Hamza'nın sesi. Hayır! Arıza askerde. Arıza öteki dünyada. Ne lan bu böyle seri film gibi?
Dikkat! Hamza abi sen ne arıyorsun burada?
Hamza mı? Hamza, mamza yok burada. Hayret bir şey. Ben sizin günahlarınızı, sevaplarınızı hesaplayan nur yüzlü aksakallı dedeyim.
Uy, Hamza'nın dedesi misin dedeciğim? Yok yani, çok benziyorsun da.
Kes kes! Sempatik. Bana bakın. Beni iyi dinleyin oğlum. Sizin o günahlarınız defterde taştı taştı. Taştı be. Siz o yediğiniz haltlarla cennete falan giremezsiniz.
Lan oğlum, insan numune teşkil etsin diye. Yahu bir tane sevap işlemez mi be? Ha?
Abi desene cehennemde cayır cayır yanacağız.
Eğer çok sevap işleyip günahlarınızı affettirirseniz bakarız. Yani iş değişir tabii o zaman. Şimdi hadi yıkılın karşımdan. Hadi oradan hadi.
Dur dur.
Yıkılın karşımdan.
Ah. Abi yandık yine yandık. Aksakallı dede neler söyledi öyle.
Uy, sen de mi aynı rüyayı gördün ula?
Şşt, oğlum. Hepimize mesaj verdiler lan.
Böyle korkutmaya ne gerek vardı ula? Cepten mesaj çekeydi.
Şşt lan. Jumbo uyuyor mu da?
Hı.
Rüyanın devamında ne oldu acaba?
Tuttu sorayım. Jumbo. Jumbo kalk haydi. Ya kalksana be. Jumbo kalk.
Jumbo, sen de rüyanda gördün mü aksakallı dedeyi?
Yok, benimki aksakallı Claudia Schiffer'dı. Niye uyandırdınız beni oğlum? Ne güzel tam Claudia Schiffer'ı rüyamda sakalını kesmesi için ikna etmiştim. Tam öpeceğim hatunu. Oh.
Aman, bırak saçmalamayı be. Abi bu bize bir uyarıdır. Ölmeden evvel bütün hatalarımızı düzeltmemiz lazım gelir beyler.
Aferin. Hangi birini düzelteceğiz abicim? Bir günümüz kaldı be.
Ulan niye son günü beklerler ki uyarmak için? Ben cehenneme gitmek istemiyorum.
Tamam be tamam. Sakin olun. Yarın sabahdan en erken saatte kalkar düzeltebildiğimiz her bir şeyi düzeltiriz.
Önce Levent Üsteğmen'e gidip bütün hatalarımızı itiraf edelim.
He, bütün üzdüklerimizden özür dileyelim.
Şşt. Bu ses ne be? Geldiler galiba.
Ne oluyor lan?
Ulan Tosun Paşa be ya. Korkuttun lan bizi, ne yaparsın böyle gecenin bir vakti.
Vay canım kardeşlerim, hoş gelmişsiniz. Ben de mezarınızı kazıyordum. Yarın öldüğünüz zaman dördünüzü de buraya gömeriz. O zaman her içtima yanımızda olursunuz. Arada bir çay falan dökerim mezarınıza. O zaman hiç ayrılmayız.
Yo yo, ben bordo mavi kefenle Trabzon Avni Aker Stadı'nın ortasına gömülmek istiyorum.
Madem seçme şansımız var, beni de bol kepçe lokantasına gömün. Öyle tas kebapların, karnıyarıkların, sütlaçların arasında öyle yatayım.
Benimki de adak mezar olsun. Kızların iç çamaşırlarını bağlasınlar başımdaki ağaca.
Bak hala nelerle uğraşıyorlar ya.
Bismillah. Beyler, aksakallı dede buraya da geldi lan.
Şşş! Lan babacanlar! Şşş! Ulan vur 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 uyutmadınız ha. Gidin yatın bakayım. Hadi oradan hadi.
Allah! Manyak herifler! Kim kazdı bu çukurları buraya?
Hayır tamam dese ki Ferit gelecek diye. <laughs> Ben de ona göre ayarlarım programımı. Ya bir şey değil, her seferinde senin karşında mahcup duruma düşüyorum.
Bence biraz büyütüyorsunuz komutanım. Melek haklı. Çocukların haftada görüşecek sadece bir günleri oluyor.
Tamam. Doğru söylüyorsun da... Ben de her hafta sonumu postacıyla geçirmek zorunda mıyım?
Komutanım bunlar gencecik çocuklar. Bahar da geldi. Bence biraz daha toleranslı olabilirsiniz.
Sen de bayağı bir değişiklik görüyorum Levent. Hayırdır?
Bahar geldi komutanım. Olsun o kadar.
Gel.
Hayırdır Kerim? Ne bu halin?
Yok bir şey komutanım. İç avluda çukur kazmışlar. İçine düştüm.
Çukur mu? Kim kazdırmış?
Vallahi bilmiyorum komutanım. Bu arada zehirli varillerle ilgili 4 kişi gönüllü oldu. Vedat, Cemal, Şakir, Gökhan.
Bunlar yine bir atlar karıştırıyorlar. Dördünü de çağır Kerim.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu Levent? Yine bir sorun mu var?
Bilmiyorum komutanım. Sabah Vedat'ın annesi aradı. Vedat telefonda elveda filan demiş. Cemal'in yazdığı mektubu da okudum. O da veda saçmalıklarıyla dolu. Bunları iyice saçmalamadan ben bunları bir silkelesem iyi olacak galiba.
Günaydın çocuklar. Size bir sürprizim var.
Abi değerli kardeşim. Bak ben sana vurdum. Sen de bana vursana be ya. Bak naşıramadım. Hadi.
Ula vur işte daha. Altı üstü bir yumruk.
Ya ne oluyor ya? Dalga mı geçiyorsunuz?
La oğlum elle mi yapışacak? Vursana!
Ula uşağım vur işte daha o desin. Yoksa cennete gidemeyeceğiz.
Abi vur hadi vur! Günahlarımla ölmek istemiyorum be ya.
Vur vur! Vur!
Ne yapıyorsun? Rahat bırakın elimi.
Komutanım. Biz...
Seviyorduk.
Evet.
Vukuatsız bir saniyeniz yok değil mi terbiyesiz manyak herifler? Yürüyün çabuk. Levent hemen çağırıyor. Hadi, hadi.
Komutanım. Efendim? Komutanım bir şey soracağım. Komutanım hani siz intihar ettiniz ya. Şimdi nasıl bir duygu yani his olarak ne hissettiniz? Yani komutanım böyle ışık falan bir şey görünüyor mu?
Kim intihar etmiş? Hiç hatırlamıyorum öyle bir şey. Bir kısım yerel medyanın uydurması.
Önleri makineden alacağım, arkaları da makineden alacağım. Başka bir istediğiniz varsa söyleyin beyefendi. Yok.
Ne oluyor ya?
Şşş, İzleyin babacanlar, izleyin.
Ne var burada?
Yok bir şey ya. Alayın berberi. Sen devam et, devam et.
Okuyacak bir şey ister misiniz? Dergi, gazete ya da Allah aşkına içecek bir şey hadi.
Sağ ol abi, ben saçımı kestirip nöbete gideceğim.
İyi o zaman. Aslında şampuan olsa var ya ben senin saçlarını da yıkardım. Sen krem mi şampuan mı kullanıyorsun? Yani bulaşık teli gibi olmuş da biraz.
Sağ ol abi, ben daha sonra gelirim.
Kadri de ayrı bir cinsmiş ha.
Dikkat!
Kadri!
Emredin komutanım.
Hani çok yakışacaktı? Bu ne? Ha? Bu ne?
Biraz koyu olmuş komutanım ama birkaç yıkamada çıkar o. Daha doğal görünmesini istiyorsanız kestane boyayalım komutanım.
Ne kestanesi? Başlatma şimdi kestaneni. Rezil olduk herkese.
Berber Kadri'nin icraatları Epizod 1. Run! Sinemalarda.
İkinci epizod. Esmer Albay'ın intikamı. Hınının hınının hınının.
Oğlum yandın. Unutmayacak seni.
Görev için gönüllü olmuşsunuz.
Evet komutanım.
Sabah annen aradı. Veda ediyormuş gibi konuşmuşsun. Hayırdır?
Yani işte biliyorsunuz.
Cemal, senin de nişanlına yazdığın mektubu okudum. Ne atlar karıştırıyorsunuz siz?
Komutanım işte siz de biliyorsunuz da bizi üzmemek için söylemiyorsunuz.
Bana bak Gökhan. Bilmece gibi konuşmayı kes, alırım ayağımın altına.
Komutanım, biz de aslında sizle bu konu hakkında konuşmak istiyorduk. Biz çok kötü suçlar işledik komutanım. Vicdanımız rahat gitmeyeceğiz. Komutanım, komutanım mesela ben var ya komutanım her gün öğle yemekten sonra gidiyorum koğuşta uyuyorum komutanım.
Ben de yemekhanede erzak depoluyorum komutanım. Allah benim
Komutanım ben de her gün 3-5 kez Nizami'nin telefonundan Müjde'yle konuşuyorum.
Ben de bir şey itiraf etmek istiyorum komutanım.
Bu kartopu devamlı sizin taklidinizi yapıyor.
Ne? Yalan söylüyor. Kendi itiraflarını da yapsana susak.
Yeter be! Bana bakın, bu soytarılığı hemen biriniz açıklasın. Yoksa o çukurlara ben gömeceğim sizi.
3-5 saatimiz kaldı. Zaten sonrasında gömeceğiniz komutanım.
Bana bakın. Ya hemen ne olduğunu anlatın, yoksa ellerimle geberteceğim sizi.
Komutanım, Tosun'un kavurmalarını yiyip zehirlendik ya.
Komutanım 3 günlük ömrünüz kaldı dediler.
Hem de doktor dedi.
Melek hemşire de dedi ki, yemeğin içine zehir katmışlar. Bunlar pazartesiye kadar.
Allah'ım sen bana sabır ver. Bu sondur. Bundan daha büyük salaklık yapamazlar diyorum. Ama siz beni her seferinde şaşırtıyorsunuz arkadaşlar. Ya siz ne salak adamlarsınız. Revir ilaçlandı, ondan bahsediyorlardı herhalde.
Ne yani? Ölmeyecek miyiz komutanım?
Bak hala soruyor. Oğlum salak mısınız siz?
Şaka yapalım istedik biz. Demin de itiraf ettik ya komutanım. Onların hepsi şakaydı.
He vallahi. Varil görevi de öyle. Şaka yapalım dedik. <laughs>
Güzel. Bakın şimdi ben size bir şaka yapacağım. İnanamayacaksınız. Gelin benimle.
Ben salak!
Ben ondan da salağım!
En salak benim!
Ben salakların!
Neydin komutanım?
Pirisin Cemal.
Ben salağın piriyim.
Ben salağım!
Ben ondan da salağım!
En salak benim!
Ben salakların!
Allah'ım al şu canımı da kurtulayım şu gerizekalılardan ya.
İşte şimdi hayatımız kaydı abi.
Uy, niye çiğ?
Ya kardeşim görmüyor musunuz be? Radyoaktif yazıyor.
Ne yapıyorsun da dengesiz?
Uy, ula o beni görmeyi, ben onu görmüyorum. Ben kendimi kurtardım, siz kendi derdinize yanın.
Uş gidek. Uş git buradan. Varil küpe.
Ya oğlum siz sivilde manyak mıydınız lan?
Ne oldu be Einstein?
Lan salak! Bu bir varil. İçinde nükleer atık var. Köpek değil be.
Anam! Tıpkı Mehmet'e benziyor ha. Canım çekti ha. Of.
Yok, yok. Ye, hadi ye. Biz yokmuşuz gibi davran. Aç!
Abi canını seve kaçtın. Harbici radyasyon gelmektedir.
Radyasyon geliyor, kaçın lan! Anam kaç kaç kaç! Ulan beni de bekleyin. O radyolu şey saldırıyor.
Eğitim koşu yerlerde sürünür. Korkar sanma, senin için seve seve ölür. Nöbet kutsaldır, sen rahat ol yuvanda. Gece gündüz yaz kış Mehmetçik hep ayakta. Beş mevsim sizden ayrı kalsam da şükretmeye öğrendim. Ruhum hep yanınızda. Anne bunlar sayılı günler, üzülme döneriz. Biz devre devre gelip marşlarla gideriz.